Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere yeni sezonda başlamış olan dizilerimizden biri de, de Ya Çok Seversin dizisi, Ya Çok Seversin dizisinin güzel oyuncuları Hafsanur Tancaktutan ve Kerem Bursin'in çok güzel, yepyeni kamera arkası eğlenceli görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Hafsanur Tancaktutan ve Kerem Bursin kamera arkası yeni bir oyuncuları Oyun yaptılar oyunda e, tas kas e, makas oynadılar e, taş kas makas e, oyununda. Kerem Bursin ve Hafsanur Nur Sancaklı'dan hangisi kaybederse yüzünü ona buluyordu. Ve çok eğlenceli görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Sizler için özel görüntüler paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Ee, ve yepyeni görüntüler istiyorsanız sadece kanalımı izlemeniz yeterli. Ee, takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için Ya Çok Seversin dizinin en yeni görüntülerini, setimizden gelen görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Şimdilik iyi seyirler. Hoşçakalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Umarım videolarım.